Evet, merhaba arkadaşlar. YDS YÖKDİL grubumuzda, ön hazırlıklı grubumuzda gün 8 kelime çalışmamızı yapıyoruz. Bu modül 1, 47. ve 51. sayfalardan oluşmakta. Evet, offer neydi sevgili arkadaşlar? Etkilemek mi, teklif etmek miydi? Etkilemek değil tabi, teklif etmek, sunmaktı. Can I offer you, offer somebody something to drink? Yani sana içecek bir şeyler ikram edebilir miyim gibi kullanıyor. Your doctor should be able to offer advice on diet. Ne yapmalı doktorunuz size diyet konusunda tavsiyeler de bulunabilmelidir gibi bir anlam katıyor. Offer advice gibi kullanımı var. Collocation olarak yazabiliriz. Violation noun'umuz ihlal mi, gerilim mi? Evet, ihlal anlamıyla kullanıyoruz. Human rights violations, yani insan hakları ihlali gibi kullanabiliriz. Speeding is one of the most common traffic violations. Burada trafik ihlalinden bahsediyor. Hız en yaygın trafik ihlallerinden biridir anlamıyla kullanmış. Evet, peki diğer part of speech'leri, yani sözcük türü olarak neyi görebiliriz burada? Violate, ihlal etmek anlamıyla kullanılır. Verb halimiz. Evet, bu da readingimiz, to operate or not to operate. Ön hazırlıklı modülümüzde bir readingimiz var biliyorsunuz. Bu readingimizle ilgili kelimeleri yapalım şimdi. Colleague dediğimiz şey neydi sevgili arkadaşlar? Meslektaş mı? Meslek miydi? Tabii ki iş arkadaşı, meslektaş anlamıyla kullanılıyor. She discussed the idea with some of her colleagues. Yani ne yapmış? Bu fikri, the idea'yı meslektaşlarıyla, with some of her colleagues, bazı meslektaşlarıyla tartışmış, değerlendirmiş. Evet, coworker ve counterpart bizim eş anlamlarımız colleague için. Bunları da öğrenelim lütfen. Rip off, koparmak mı, gecikmek mi? Evet, koparmaktı bildiğiniz gibi. She ripped off ya da they ripped off their clothes and ran into the sea. Ne yapmışlar? Kıyafetlerini çıkarıp denize koştular diyor. Tear off eş anlamlısı, yani yırtması, kopması anlamında kullanmış. Peki surgeon noun'umuz hemşire mi, cerrah mı? Tabii ki cerrah. The surgeon made a small incision into which a tube is inserted. Yani cerrah ne yapıyor? İçine bir tüpün yerleştirildiği küçük bir kesi yaptı. Made a small incision, küçük bir kesi yaptı diye söyleyebiliriz. Evet, part of speech'leri ne bunun? Surgery noun'umuz, yani ameliyat, operation anlamıyla kullanabiliriz. The patient had surgery on his heart ya da underwent, undergo surgery diye de kullanılıyor biliyorsunuz collocation olarak. Ne yapmış hastamız? Ameliyat oldu kalbinden diyor. Ameliyat geçirdi veya. Undergo surgery, had surgery.
Evet, procedure başarı mı acaba, yöntem, yol mu? Tabii ki yöntem, yol anlamlarıyla kullanıyoruz. Noun'umuz bu. What is the procedure for applying for a visa? Prosedür ne diyor? Vize başvurusu için. Procedure for something. Recovery yaralanma mı, iyileşme mi? Tabii ki iyileşme anlamıyla kullanılır. Evet, bakın, made a full recovery. Mira made a full recovery from the operation. Yani ne yapmış? Made a full recovery from böyle kullanılabilir. Tamamen iyileşti operasyondan sonra, ameliyattan sonra tamamen iyileşti anlamıyla kullanmış. We are sorry to hear you are ill and wish you a speedy recovery. Bakın, speedy, ne diliyoruz sizin için biz? Hızlı bir iyileşme diliyoruz veya acil şifalar diliyoruz gibi bir anlam katıyor. Hasta olduğunuzu duyduğumuza çok üzüldük. We are sorry to hear you are ill ve acil şifalar diliyoruz demiş. Evet, part of speech'i recover iyileşmek. Recovery noun halidir. Recover iyileşmek verb hali, fiil hali. After a few days of fever she began to recover. İyileşmeye başlamış. Birkaç gün ateşi çıktıktan sonra diyor. Evet, wound yolcu mu, yara mı? Tabii ki yara. She died from multiple stab wounds to the neck and upper body. Evet, neden öldü? Birçok ne almış? Üst kısmına, vücudunun ve boynuna birçok bıçak yarası aldı ve bu yüzden ölmüş diyoruz. Yani boynuna ve vücudunun üst kısmına aldığı çok sayıda bıçak yarası nedeniyle ölmüş diyoruz. Evet, bakın nasıl kullanılır wound başka. İşte ne yarası olduğunu söylerken a chest wound, a leg wound diye kullanabiliriz. Göğüs, bacak yarası gibi. Evet, carry out uygulamak mı, ertelemek mi? Verb olarak tabii ki uygulamak anlamları. Dr. Carter is carrying out research. Carry out research on alıyor, bakın dikkat edin. Dr. Carter ne yapıyormuş? Erken dönem early Christian art ile ilgili, Hristiyan sanatı ile ilgili üzerine araştırmalar yapıyor, yürütüyor. Anlamı carry out research. Evet, the hospital is carrying out tests to find out what is wrong with her. Ne yapıyor hastane? Onun sorunun ne olduğunu bulmak için bazı testler yapıyormuş. Carry out tests. Evet, eş anlamları conduct veya perform. Yine uygulamak, yapmak olarak kullanılabilir. Evet, sprain verb veya noun olarak kullanılabilir. Burkmak anlamında veya burkma anlamında kullanılabilir. Yanmak değil tabii ki. Evet, I fell down the steps and strained my ankle. Ne yaptım? Bileğimi burktum. Düştüm ve burktum. My ankle, ayak bileğimi, bacak bileğimi burktum. I thought my wrist might be broken but it was just a bad sprain. Pardon. Evet, burada da sprain noun olarak kullanmış. Bileğimin kırık olabileceğini düşündüm ama sadece kötü bir burkulmaydı diye söylüyor. Evet, abrupt ani mi, yavaş mı? Adjective'imiz tabii ki ani.
His departure was abrupt and completely unexpected. Nasıl da ayrılışı ani ve tamamen beklenmedikti. Completely unexpected. The bus came to an abrupt halt dediği otobüs birdenbire aniden, halt biliyorsunuz durmak demek. Evet, abruptly dediği adverb, yani part of speech'imiz burada zarfımız abruptly olarak kullanılabilir. He spoke abruptly as if he wanted to avoid the subject. Yani ne diyor? Nasıl konuşmuş? Hani konudan sapmak için, göz ardı etmek için çok hızlıca konuşmuş diyor. Mış gibi yani, hani konudan sapıyormuş gibi, kaçarmış gibi çok hızlı bir şekilde konuşmuş diyebiliriz. Evet, regular sürekli mi, düzenli mi? Tabii ki düzenli bir şekilde belli aralıklarla anlamıyla var. The company holds regular meetings with employees. Ne yapıyormuş şirket? Çalışanlarla düzenli toplantılar yapmaktadır, yapar anlamıyla kullanmış. Trains will run at regular intervals, çok kullanılır bu. Trenler ne yapıyor? 11-16 saatler arasında düzenli aralıklarla çalışacakmış. Düzenli aralıklar. Interval aralıklar. Ve zıt anlamda irregular, düzensiz. Biliyorsunuz regular fiiller, irregular fiiller var. Oradan gelmekte. Bruise, morluk mu çarpma mı? Tabii ki noun'umuz burada morluk. Minor cuts and bruises, yani küçük kesikler ve morluklar diyor. How did you get that bruise on your shoulder? Omzundaki o morluk nasıl oldu diye sordu. Set out bir verb ya da phrasal verb. Çarpmak mı, başlamak, yola çıkmak mı? Tabii ki yola çıkmak, bir şeye başlamak anlamlarıyla kullanılabilir. Kate set out for the house on the other side of the bay. Kate körfezin diğer tarafındaki eve doğru yola çıktı. Set out for the house. Bir yere doğru gitmek. They set out with the aim of becoming the number one team in the league. Evet, nasıl yola çıktılar bunlar? Ligin bir numaralı takımı olma hedefiyle yola çıkmışlar. They set out with the aim of becoming something yani. Ve my nephew is just setting out on a career in journalism. Yeğenim gazetecilik kariyerine yeni başlıyor diye söylemişiz. Set out on a career, bir kariyere başlamak. Evet, eş anlamları yola çıkmak, ayrılmak, depart, start off. Evet sevgili arkadaşlar, sunumumuz bu kadar. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.